Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam, hoş geldin sen de.
Call of Duty oyununda zombi öldürmek günah mıdır? Oyunda.
Oyunda zombi öldürmek günah. Oyunda zombi öldürmekle günaha girmezsin. Ama öldürmek duygusu sende gelişirse iyi değil o. Öldürmeyi hep öldürüyorsun, öldürüyorsun, öldürüyorsun. Ondan sonra büyük olunca da öldürmeye çalışırsın. Kötü olur o zaman. Onun için sürekli öldüren oyunlara girme. Araba oyunlarına gir. İlla bir şey oynayacaksan. Akıl oyunları var, onlara gir. Sürekli öldürme yani. Tamam mı? Yani yoksa orada öldürmekle bir şey olmaz.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Evet çocuklar, bu tür oyun...
Akşamlar hocam.
İyi akşamlar delikanlı. Söyle bakalım.
Nasılsın?
Ellerinden öperim. Sağ ol. Allah seni bağışlasın inşallah.
Korkularımı yenmek için ne söylemeliyim?
<laughs> Ne tür korkuların var senin? Neden korkuyorsun?
Kötü rüyalar görüyorum.
<laughs> Kötü rüyalar. Mesela ne görüyorsun rüyanda?
İki
Şöyle yaklaştır.
gün dinozor gördüm.
İki tane dinozor gördün.
Gerçek sandım.
Ne zannettin?
Gerçek.
Ha, gerçek zannettin. Ama sen çok dinozor izliyorsun. Doğru mu? Yani televizyonda
Sizi de izliyorum.
beni izliyorsun. Ben dinozor değilim ki. <laughs>
Sizi.
Tamam, beni izliyormuş. Yani ben dinozor izlemiyorum diyor. Sizi izliyorum diyor. Evet, Allah seni bağışlasın. Dinozorlardan korkma. Asıl dinozorlardan korkma.
Tamam.
Kötü rüyanın sana zararı olmaz. Allah seni kötü insanlardan korusun. Dinozorların zararı olmaz. Değil mi?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Programımıza renk kattın. Adın ne senin?
Halil.
Halil, başka korktuğun bir şey var mı? Dinozordan başka.
Yok. Yok.
Başka bir şeyden korkmuyorsun. Ama sen çizgi filmlerini biraz azalt. Tamam mı? Ondan dolayı.
Tamam.
Tamam canım benim. Allah seni bağışlasın. Evet, Halil dinozordan korkuyormuş. Ben dinozoru izleme diyorum. Ay ben seni izliyorum diyorum. Dinozor izlemiyorum diyor. Halil işi kurtardı böylece. Evet, Ramazan'ın güzelliği bunlar da. Ramazan'ın güzel esprileri.
Hocam,
Hoş geldin.
benim bir sorum olacaktı. Duvarıma poster asıyorum, acaba günah mı?
Bir daha söyle.
Duvarıma poster asıyorum.
Duvarına poster asıyorsun. Eyvah. Kimin posterini asıyorsun?
Justin Bieber.
Kimmiş bu Justin ne? <laughs>
Justin Bieber.
Şu 16 yaşındaki çocuk.
19.
19 mu? Daha iyi bir şey bulamadın mı peki?
Yok.
Daha iyi bir şey bulamadın. Bari bir Türk'ünkini assaydın yani. 12'ni asacağına. Onu seviyorum.
Hocam o daha iyi, o daha iyi.
Onu beğeniyorum diyorsun. <laughs> Peki.
İnşallah. Adın ne senin? Adın hanım kız.
Gözde.
Gözde, sevgili Gözde. İnşallah ileride odana güzel Allah'ın adını anarsın, asarsın inşallah. Peygamberimizin adını asarsın inşallah. Ama şimdi sen gençsin tabii. Şu anda gençsin. Bu tür isteklerin var. Onları ileride azalt inşallah. Oldu mu? Onları azalt. Onları eğer beğeniyorsan sanatlarını veya söyledikleri şarkıyı, türküyü neye ne söylüyorlarsa, pop mu söylüyorlar, ne söylüyorlarsa, eğer beğeniyorsan ileride daha da güzel şeyler inşallah beğenmeye devam edersin. Diyorum. Gözde anlaştık inşallah. Evet. Kim soru soruyor? Sünnetlik çocuğumuz varmış burada. Ne güzel maşallah. <laughs> Soruyu o soracakmış.
Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir dakika, soru sünnet oldu mu olmadın mı?
Olmadım. Yarın olacağım.
Korkuyor musun?
Hayır.
Aferin, cesur çocuksun maşallah. Allah seni bağışlasın inşallah.
Sünnet olmaktan korkuyorum.
Demek korkmuyorum diyorsun.
Allah.
<laughs> Peki korkuyorsun, evet.
Sünnet olmaktan korkuyorum. Sünnet olmak şart mı?
<laughs> Güzel bir soru. Sünnet olmak şart mı? Ama sen takkeni giymişsin. Elbiseni giymişsin. Bundan sonra sünnetten vazgeçmek erkekle yakışır mı?
Hayır.
Tamam, o zaman sünnet olacaksın. Sünnetten korkma. Zaten sen hiçbir şey hissetmeyeceksin. Eskiler çok şey hissediyorlardı. Onlara diyorlardı ki yukarıya bak. Bak bir de ağzına lokma sokuyorlardı. Sonra acıyordu. Ama şimdi artık acımıyor inşallah. <laughs> Sen acımadan <laughs> sünnet olman şart. Yani Peygamberimiz ta Hazreti İbrahim'den bu yana sünnet bir gelenek, bir ibadettir aynı zamanda. Bu nedenle de sünnet olursun, hiç merak etme. Bir şey de olmaz inşallah. Tamam mı?
Teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ederim. Allah mübarek etsin. Allah seni büyütsün inşallah. Evet delikanlı, hadi bakalım buyurun.
Hocam ben size bir şey soracaktım.
Sorabilirsin.
Benim adım İsmet, soyadım Çalışır. Minecraft diye bir oyun var. Onda domuz öldürüp etini pişirip yiyorlar. Ben de öyle yapıyorum. Onu yemek haram mı?
Sen domuz avlayacağına sen koyun eti ye.
Koyun her zaman bulunmadığı için ben de Okla domuz avlıyorum.
Şimdi adı neydi demiştin?
İsmet.
İsmet. Şimdi Müslüman olmayanlar çocukları tavlamak için, sizleri etkilemek için bazı oyunlar yapıyorlar. İşte internet oyunları filan falan. Ya size insan öldürtüyorlar, ya sizlere dinimizin haram ettiği domuzu kestiriyorlar. Domuzu yediriyorlar Müslüman çocuklarına. Domuz yemek caizdir, problem yok diyorlar. Böyle bir imaj veriyorlar sizlere. Siz bu oyunlara gelmeyin, tamam mı? Sen babana diyeceksin ki bana domuz yenilen, domuz öldürülen oyunları istemiyorum de.
Tamam hocam, peki. Tamam, ben o zaman tavuk avlarım, ne yapayım?
Tamam. <laughs> Tavuk avlasın. Evet, tavuk avlasın ama tavuk kesmeyi deneme. Koyun kesmeyi deneme. Tamam mı? Çocuklar hayvan kesmezler.
Tamam hocam.
Çocuklar önlerine gelen eti yerler. Sen büyüdükten sonra gerekirse kurbanını kesersin. Ama şimdi güzel oyunlar oyna. Eğitici, daha hoş. İnsanları mesela bir gözü görmeyen birini karşıdan karşıya geçiren bir oyun. Bu tür şeyler daha iyi.
İyi, tamam hocam.
Peki, teşekkür ederim. Akıllı. Efendim, Allah böyle gençlerin sayısı çok.